Merhaba arkadaşlar, ben M L P Skywishes Star kanalından Şapra Joy. Bugün arkadaşlar sizlerle bir video çekiyoruz. Şöyle sohbet artı soru cevap o tip bir video. Hani böyle video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar hadi o zaman videoya geçelim. Geçtik. Geçtik. Hadi geçiyoruz. Geçtik. Woo! Evet arkadaşlar, telefonu şöyle bir arka planını göstereceğim sadece şöyle. Yeter koyayım. Şuna yaslayacağım telefonu. Evet. Daha rahat okuyabiliriz. Şimdi artık yorumlara geçiyoruz. Adın ne? Adım Su. En sevdiğin beş kanal. Bunu cevaplamıyorum çünkü duyurabilirsiniz. Ee, Power Girl'ün ikinci bölümünü çeker misin? Çekebilirim ama yani ödev, okul falan olduğu için e, gelemeyebilir. Bilmiyorum. Dördüncü seni çok seviyorum. Ben de hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. E, adın ne? Su. Kanka olalım mı? Olur. Hangi haftan konuşabilir miyiz? Eğer boş zamanım olursa sana yazacağım. Bana abone olur musun? Olurum. Videoma yorum yazar mısın? Yazacağım. Ee, <laughs> ben yazacağım. Şimdiden sana iyi ki doğdun. Benim soru cevap videolarımı sonra yazar mısın? Yazarım. Bayağı geçmiş bir yer olmuş. Ee, eğer yaparsam e, şimdi yazabilirim. Adın ne? Adım Su. Ee, dördüncü sevdiğin pony. Dördüncü sevdiğim pony benim. Dördüncü sevdiğim pony bilmiyorum yani. Büyük ihtimalle eğer Main Six'ten olacaksa bu e, Rainbow Dash ya da Pinkie Pie. Pinkie Pie aslında ikinci Rainbow Dash. Ama eğer ponylerin arasından ise valla bilmiyorum. Oda turu ben daha önceden çekmiştim. Ee, yani çok önceden çekmiştim ama yani bu aralar çekemeyebilirim çünkü odam gerçekten dağınık. Birinci hangi arasında neden vermişsin? Ee, neden vermiyorum? Çünkü okul ve dersler yoğun ve geçen hafta e, sınav haftasıydı. Yeni atlattık. O yüzden cevap veremiyor olabilirsiniz. Hangi haftada çok aktif olduğum söylenemez. YouTube ve Instagram'da da yani çünkü okul falan var ama yaz saatinde gayet aktif oluyorum. Bana abone olur musun? Olurum. Power Girl niye hiç gelmiyor? Çünkü hiçbir dizi gelmiyor. Okullar malum. dört. En sevdiğim renk. En sevdiğim mor. En sevdiğim renk mor. E, M L P Lil Blossom Gül. Ee, onun yanında bir kaç yaşındasın? E, yirmi yedi Kasım'da on birime gireceğim. Yani on buçuk sayılabilirim. M L P'yi nereden öğrendin? Şimdi gerçekten yalan söylemiyorum arkadaşlar. Burada şimdi ben M L P'yi M L P Snow olarak gördüm ben ilk pony'ni ama yani girişim Pony'ye My Little Pony Set diye bir video çıktı. Ben eskiden Barbie seviyordum. Barbie videoları izlerken karşıma My Little Pony Set diye bir şey çıktı. Pony'ler ve ben atları çok sevmiş, severmişim küçükken. Bir de oradan geliyor gelen bir şey. Gördüm, tamam ben bunu izledim. İzledim. Sonra yanına bir tane pony videosu çıktı. Oyuncak gördüm, bir tane pony oyuncağı. Hadi bir bakayım dedim. Sonra pony'yi çok sevdim. Birkaç tane daha video izledim böyle. Günden güne günden güne derken pony'yi çok sevdim arkadaşlar. Biriktirmeye başladım ben de. Yani Şubat aylarında biriktirmeye başladım. E, yanlış Hatırlamıyorsam iki bin on beş beş Şubat'ta pony biriktirmeye başladım. Yani ilk ponimi o zaman aldım. Yani ama ilk ponimi küçükken almıştım arkadaşlar. Ee, halam, halam almıştı galiba bana ilk ponimi. Ve o eski pony. Kanalın adını M L P, e, kan, adın, adın ne? Skywishes olmasaydı kanalın ismini ne koyardım? Benim adım e, Su. E, Skywishes olmasaydı hmm, şimdi bir düşünelim. M L P Twilight Sparkle koyabilirdim. Ya da M L P Sweet Drops koyabilirdim. Kanki beni unuttum mu? Unutmadım. En sevdiğin kanka internetteki. Ben herkesi seviyorum. Yani kankalarımı da arkadaşlarımı da herkesi çok seviyorum. Yay. Okulunu seviyor musun? Tabii ki de seviyorum. Arkadaşlarım, öğretmenlerim var. Seviyorum ama yani sınav haftalarında e işte. Neden sadece toy review ve vlog çekiyorsun? Yani sadece toy review ve vlog gelmiyor. Yani çünkü çekmem gereken videolar oluyor ve çekiyorum. Yani vlog eğlenceli oluyor. Toy review'ları da yani ben işte ben bunu aldım, oh yanıma da değilsin, oh, oh siz alamıyorsun demiyorum yani herhalde. Size gösteriyorum, aldığım yeri söylüyorum, siz de alın diyorum, tavsiye ediyorum yani, yani siz de siz de alın diyorum, yani yeri söylüyorum. Yani alamayanlar oluyor, üzülüyorum yani hava atıyorsun diyenler var, onu da çok üzülüyorum ve kırılıyorum. Ama yani sizin düşünceniz, sizin fikriniz yani öyle. Minişleriyle vlog, minişleriyle vlog nereden geldi? Minişleriyle video çeker misin? Çekerim. Bende çok fazla miniş yok fakat ama lakin kardeşim bir sürü miniş olduğu için on, onun minişleriyle video çekebilirim. Adın ne? Adım Su. Kaç yaşındasın? on birime gireceğim yirmi yedi Kasım'da. En sevdiğim pony, en sevdiğim pony Skywishes ve Twilight aynı onlar. Ee, yüzünü gösterecek misin? Düşünmüyorum. Seni çok seviyorum kankacığım. Ben de seni çok seviyorum ve hepinizi çok seviyorum. Tabii ki konuşamayan ben. Adın ne? Adım Su. Nerede yaşıyorsun? Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Adın ne? Adım Su. Seni <laughs> neden bu kadar, seni neden, seni bu kadar seviyorum. Bana abone olur musun? Çok sağ ol. Sana abone olurum. Ayrıca sen benim Instagram'dan kankimsin. Merhaba, nasılsın? Sana da merhaba, iyiyim. Ee, ben de altıya geçtim. Yuhu. Sonrasında olur. M L P olur. Bu tip sorular çok geliyor. M L P Snow videoları güzel. Ve aboneyim ama uzun zamandır video atmıyor. Hobin ne? Adı ne? Ee, hobin ne? Şimdi hobim resim çizmek ve video çekmek. Yani sizlere video çekiyorum. Bu benim hobim ve resim, resim çizmek ve e, video çekmek diyelim. Adı ne? Adım Su. Fobin ne? Örümcekler, karanlık, yüksekten korkmuyorum. Ben yükseği çok seven bir insanım. Ee, böyle ben böyle bir anda beklemedim. Yani yanımda oturuyorsunuz öyle sohbet bir anda böyle diye başlıyorsunuz.
Cinnet getirebilirim. O kadar korkak bir insanım ki arkadaşlar. Çok korkak bir insanım ben. Bir, bana abone olur musun? Olurum. İki, kanka olabilir miyiz? Olabiliriz. Üç, yüzünü gösterir misin? Göstermeyi düşünmüyorum. Sence Lil Blossom var mı? Var. İşte şuralarda bir yerlerde, işte şurada Lil Blossom. M L P Snow'u tanıyor musun? Tanıyorsan ne zaman video yükleyeceğini sorar mısın? Yani, yani gerçek hayatta tanımıyorum ama çoğunluk tanıyor yani. Sen de tanıyorsun yani, öyle tanıyorum. Sizin gibi yani kanalımı takip edenlerden biriyim. Öyle değil yani. Hani sorsak bile cevap vermiyor kendisi. Demek ki sınavları var ve yediye geçti. O bayağı T yok mu yok falan vardır. Yani o yüzden video yüklemiyor, yükleyemiyor olabilir. Adını söyler misin? Adım Su. Emoji sever misin? Severim. Emoji çok kullanırım. Kolej mi, devlet okulu mu? Neyse benim sorularım cevap, cevap, umarım cevaplarsın. Kolej. Yani koleje gidiyorum ama hangi koleje gittiğimi tabii ki de söylemi-, söyleyemem. Senin bu kadar çok pony alman nasıl izin ve-, veriyorlar? Yani ben bazılarını harçlığımla, bazılarını doğum günleri sana izin veriyorlar. Sen açacak mısın? Tabii ki de aşağılamak gibi anlamadım. Yani merak etmişsin, sormuşsun. Hatta ben de cevap yazmışım. Presa Çeviri Mall of İstanbul'da satılır Toy Shop'ta demiştim. Arkadaşlar on iki dakikadan sonra video çekmeyeceğim çünkü yüklenmesi uzun sürüyor. Yani cevaplayabildiğim kadar cevap, soruyu cevaplayacağım şimdi. Adı ne? Adım Su. En sevdiğim renk, en sevdiğim renk mor. En sevdiğim sayı, uğurlu sayım galiba bilmiyorum vallahi, hiç bilmiyorum. Yaşım kaçsa o benim uğurlu sayım oluyor. Öyle garip bir şey. Bu diyeceğim saçma ama en sevdiğin harf ve harfler e, hiç saçma değil, merak etmişsin. Yani cevaplarım. En sevdiğin harf S. S neden anlamışsınızdır. E, S ve N. Kaç yaşındasın? Çok soru sorduysam özür dilerim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Çok çok çok, çok seviyorum hem de sizi hepinizi. Ee, kaça gidiyorum? Kaç yaşındasın? Pardon, kaç yaşındasın demiş. Kaç yaşındasın? on bir yaşıma gireceğim. İnşallah. Neden hangi cevap vermişsin? Dediğin gibi daha demin de bu soruyu cevaplamışsın. Ee, bana abone olur musun? Galiba sana ben sana aboneyim. Abone değilsem de olurum. Ee, Skype neden seviyorsun ve Twa'yı? Twilight'ı ben çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Prenses olduğu için ve çok tatlı geliyor bana kendisi. Ve en sevdiğim renk mor olduğu için kendisi tamamen mor bir Barbie pony. Ve mesela Swiss World'de full mor bir pony, onu da o yüzden çok sevdim.
Ee, Sky Wishes'ı çok seviyorum çünkü o benim aldığım ilk ponilerden altı yedinci ponilerim. altı ve yedinci ponilerim bu arada Sunset Shimmer. Skywishes ve Sunset Shimmer benim altı ve yedinci ponilerimden. Power Girl niye hiç gelmiyor? Bu da çok sorulmuş. M L P Snowdrop tanıyor musun? M L P Snowdrop, M L P Snowdrop ve Power Girl. Hayır, bu çok gelmiş. Ee, Power Girl niye hiç gelmiyor? Hiçbir dizi gelmiyor. Yani çok da sık da video gelmiyor. Yani öyle. M S P var mı? Eğer çok zor pardon, M S P ne be? Bilmiyorum ben M S P ne. Kanka olalım mı? Olabiliriz. Kaç yaşın, kaç yaşındasın? On buçuk yaşındayım diyeyim. Yüzünü gösterir misin? Göstermeyi düşünmüyorum. Abone olur musun? Olurum. Kötü anlamda söylemedim. Neyse. Kanka olalım mı? A L S çeker misin? Ee, kanka olabiliriz. A L S çektim. Bana abone olur musun? Olurum. E, mutlu hatta çığlık atarım. <laughs> E, o zaman çığlığını atabilirsin. Okudum ve kanka da olabiliriz. Yay! En çok neli dondurma seversin? Bunu her kanala soruyorum X'te. En çok galiba vanilyalı ya da çilekli böğürtlen, o tip yani, ama vanilya en sevdiğim. Kanalındaki dizilerden en dizilerden hangisini çekmek sana daha eğlenceli geliyor? Sanırım Power Girl çok eğlenceli. Ama çok çekemiyorum. İlk bölümü çekerken çok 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 keyif almıştım arkadaşlar. Çok güzel bitti yani. Herkes de çok sevmiş belli ki. Çok soruluyor. Neden kanalın adı Skywishes Star? Dur şöyle. Ee, Skywishes adına bir pony olmasaydı adın ne olurdu? Skywishes'ı çok seviyorum. Çünkü işte aldığım ilk ponilerden ve görüntüsü, her şey, saçı rengi, her şey çok hoşuma gidiyor. Ee, eğer Skywishes'te bir pony olmasaydı adım M L P Twilight Sparkle olabilirdi. Son soru, benim kanalımdaki en sevdiğin dizi. Sanırsam şey, e, şu en sevdiğim dizi Life is Changing. Change, konuşamadım. Life is Changing. Oo, söyledim, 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 söyledim. Evet, söyledim. <laughs> Bu kadar. <laughs> Tamam. Kaç yaşın? Yaşım on buçuk. Video kalitesi biraz kötü. Kameranın markası ne? Samsung. Yani şu an çektiğim de Samsung. O da Samsung'da. Kanka olalım edit programı ne asıl? Ee, kanka olabiliriz ve bu videoda kullandığım edit programını söylemeyeceğime dair söz verdim. O yüzden söylemiyorum ama şu anda kullandığım edit programı Power Director. Kaç yaşındasın? Adı ne? Adım Su. Ee, on buçuk yaşındayım.
Sana gel su seni için diyorlar mı? Demiyorlar. Kaç yaşındasın? on buçuk yaşındayım. En sevdiğim miniş e, var mı? Sanırsam benim şu aldığım miniş. E, şu minişim. Ay şurada bir miniş var ya işte o. E, ama eğer minişlerden şeyinden minişlerin işte o filmindense Zoe Trent galiba ya da Sunny. Ya da hayır, benim en sevdiğim şey Paneling. Evet, ben en çok Paneling'i seviyorum. Ağlıyorum ağlıyorum, çok tatlı. Bana abone olur musun? Olurum. Hayır. Konuşamadım arkadaşlar ilk önce. Neyse, garip oldu. Neyse. Arkadaşlar ben bu kadar soru cevaplayabildim. Çünkü arkadaşlar şey çok fazla soru gelmiş ve daha fazla cevaplayamadım. E, lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Yani hepsini cevaplayamadım çünkü elli bir tane vardı. Ve daha ödevim duruyor arkadaşlar, çaktırmayın. Evet arkadaşlar, neyse bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı ve yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bye bye. Woo!